Merhaba. YouTube için bir fit tatlı yaptık. Pek hoşunuza gitti. Dedim ki ben de ikinci tarifimi vereyim ama bu yemeli değil. Şimdi keten tohumu acayip faydalı bir şey. Salatalarda, yemeklerde tüketmeniz için. Bir de maskesi var. Ben yıllardır yaparım. Bakın o kadar kolay ki. Keten tohumu bir gün önceden suya koydum. Hazırladım sizin için. Bakın burada sıcak suya koydum. Bir gece bekledi. Bu jel cildimiz için olağanüstü bir maske. Bunu süzebilirsiniz ya da buzdolabında bekletip bu şekilde yüzünüze sürebilirsiniz. Ben bunu kışın haftada bir, yazın haftada iki yapıyorum. Neden? Güneşe çıktığım için. Ben güneşi seviyorum. Güneş koruma ürünü kullansam da bir şekilde bronzlaşmayı seviyorum. Bu güneşin bütün zararlı etkilerini yok ediyor. Bir. Cilde çok ciddi bir ışıltı veriyor. İki. İçinde omega 3 olduğu için cildi sıkıştırıyor ve parlatıyor. Doğal olan hiçbir şeyden korkmayın. Bunun içine bal ekleyebilirsiniz. Daha yoğun olur. Ama ben bunun yoğunluğunu hiçbir şeyle bozmak istemediğim için işte bilmem ne yağ ekleyin diyorlar, bir şey bir şey koyun diyorlar. Ben hiç koymuyorum. Şimdi aslında bir 15-20 dakika sonra yüzümü görseniz bendeki etkisi müthiş. Dekolteye de sürün mutlaka. Leke yapmıyor, bir şey yapmıyor. Evdeyken mutlaka yapın. Şimdi bunu sürdük yüzümüze. En az 20 dakika bekletiyoruz. Gidelim evde bir işimizi yapalım, telefonumuza bakalım, yemeği hazırlayalım, sofrayı kuralım. Bu maske 20 dakika dursun yüzümüzde. Normal suyla yıkayalım. Ama ben ne yapıyorum? Ben haftada bir gün mutlaka yüzümü doğal soda ile yıkıyorum. Böyle güzel bir maskeyi de, bak başladı yüzüm gerilmeye. Daha 5-6 dakika oldu. Soda ile yıkıyorum yüzümü çünkü çok faydalı cilde. İçinde doğal mineraller var. Bu keten tohumu maskesinin de en önemli özelliği omega 3, anti-aging, cildi parlatması ve sıkılaştırması. Doğal olandan hiçbir zaman vazgeçmeyin. Açıyorum. Açtım. Sodayla yüzümü oh.
Ağzını kapatacağım şimdi. Akşam gece yatarken bir daha yıkayacağım. Saçlarıma da gelebilir. Bitti.